Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Kahramanmaraş Şube Başkanlığı, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar'a devlet övünç madalyası verilmesini talep etti.
Genel Başkanlığımızın olur ve talimat ile talebimizi ilk olarak Kahramanmaraş Şube Başkanlığımızca duyuruyoruz. Ülkemizin savunma sanayinde yaptığı başarılı çalışmalar ile Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatımıza sunduğu füze, helikopter, İHA ve SİHA gibi yerli savunma araçlarımızı üretmemizi, ülkemizin yurt içinde ve yurt dışında gösterdiği başarılara imza atılmasında büyük pay sahibi olan Sayın Selçuk Bayraktar'a şehit ailesi ve gazilerimiz adına Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Kahramanmaraş Şube Başkanlığı olarak devlet övünç madalyası verilmesini talep ediyoruz. Sayın Bayraktar, Sayın Bayraktar ve ekibinin yaptığı çalışmalar öncelikle ülkemizin kanayan yarası hain terör örgütü P K K'nın on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte başladığı ilk silahlı eylemlerine karşı bugüne kadar vurulan en büyük darbe olmuş, kardeş ülke Can Azerbaycan'ın Karabağ'da yirmi altı yıl sonra yirmi yedi Eylül iki bin yirmide başlattığı harekatın Ermenistan'a karşı on Kasım iki bin yirmide zaferiyle sonuçlanmasında SİHA ve İHA'ların yapımının ne kadar önemli olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. Yine son yıllar içerisinde Suriye ve Kuzey Irak'ta yürütülen operasyonlarda silahlı kuvvetlerimizin envanterinde yerini alan SİHA ve İHA'ların Mehmetçiğimizin başarısında ne kadar katkı sunduğu sözün özü olarak yurt içinde ve yurt dışında ülkemizin birlik bütünlüğünde ortaya konulan mücadeledeki katkı payı tartışılmazdır. Biz de Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Kahramanmaraş Şube Başkanlığı olarak ülkemizin sınırlarını savunmak için yurt içinde ve yurt dışında gece gündüz mücadele eden kahramanlarımız adına Selçuk Bayrak, Bayraktar'a şükran, şükran ve minnetlerimizi sunuyor. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Sayın Selçuk Bayraktar'a devlet övünç Madalyası'yla ödül, ödüllendirmesini arz ve talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.